Dudak yapmış bir de.
Bak bak, çizmeyi gördün mü?
Ama çileği de yapmış.
Bak. Bak patlak topa da dikmiş Alaaddin. Bak patlamış top. Evet.
Taksiye de dizmiş.
Bak bak. Görüyor musun? Tava, tavayı gördün mü Alaaddin? Kettle. Bak. Alaaddin çamaşır askısı. <laughs> Çok yaratıcı ama ya. Bizim aklımıza gelmez bak. Çocuk ayakkabısını gördün mü? İkra saçı bile var.
Komik.
Klozete bakar mısın? Klozeti gördün mü?
Anne bir daha resim çeksene.
Klozet bile antik oldu.
Yüzerken yapıyoruz evde. Hadi dalıyor. Dal.
Tamam.
O neydi?
Deniz kızını gördün mü?
Hı? Ama ağaç düşmüş gibiydi. Çok daha yapmış. Anne gördün mü? Terliğe çiçek koymuş.
Evet.
Terliğe çiçek koyulur mu?
Pembiş kız. Bak sana ev yapmışlar. Poşetlerle kayıyoruz. Direkt karşı duvardayız arkadaşlar. Direkt fotokopi yani. Renkli hem de.
Evet.
Evet arkadaşlar, reçellerin tadına bakabilirsiniz.
Kedi mamasıymış.
Almak isteyen varsa bakabilir, bilginiz olsun.
Baksana öyle.
El emeği göz nurudur arkadaşlar.